D C'den bir şey attım, bir bak istersen. Ne attın lan? Ya. Ya beni bunlara sokuyorsunuz sonra. Oo, yüzüm patladı, dur. Bekle. Yok mu R P'ye gelmesi? Keşke. Yok, gene patlıyor ama yapacak bir şey yok. Nur indi yüzüme. Evet. Akagiri'ni ne kadar tanıyorum? Hadi yapayım da öyle oyuna geçeyim. Babarayan açtı B B. Eightborn'un sevilen karakterlerini canlandıran, roleplay konusunda hem eğlendiren hem de ağlatan bu sempatik yayıncıyı ne kadar tanıyorsun? Öğrenmek için hemen çözmeye başlamalısın. En sevdiği dizi film nedir? Ezel, Kurtlar Vadisi, Arka Sokaklar, Leyla ile Mecnun. Ne bileyim amına koyayım ya. Hiç bilmiyorum. Sadece mantık yürütmeye çalışıyorum şu an. Ya bu böyle... Ya Kurtlar Vadisi izleyecek bir tip değil aka öyle. Çok fazla <laughs> sanmıyorum. Ezel... Ezel'i sevmeyen yoktur. Kurtlar Vadisi'ni sevmeyen yoktur. Arka Sokakları deli gibi izleyen kişi yoktur. Hiç onunla ilgili espriler duymadım. Leyla ile Mecnun olabilir. Yok ya, Arka Sokaklar değildir. Bence bu, bu Keko Kurtlar var. Ah siktir. Ya Ezel bak kendim dedim, sevmeyen yoktur. En sevdiği renk nedir? Mor. Logosu yeşil amına koyayım. Logosu yeşil. Oğulcan'ın kaç kardeşi vardır? Kardeşi var da kaç tane var <laughs> onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir tane ufaklık var. Bir ya. Bir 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 tane ufaklığı var. En sevdiği oyun nedir? Sims dört değil. Rocket League değil. C S G O, G T A V. Al abi şimdi C S G O da oynuyor, G T A da oynuyor. C S G O da oynuyor, G T A da oynuyor.
G T A'dır. Ya G T A dese sadece kabul ama G T A V dediği için kafam karışıyor. Ee, çünkü o şey Oğulcan San Andreas başından beri San Andreas oynayan bir herif. Bence burayı yazan adam bunu öyle düşünmemiştir. G T A olarak yazmıştır. Ay amına koyayım ya. Ya C S G O en iyi, en sevdiği oyun değil ya. Bu adam yıllardır G T A'da ya. Hangi takımlıdır? Twitch yayınlarına hangi tür ile başlamıştır? <laughs> A S M R. Ah siktir lan, ne I R L'i? I R L falan değil ya. I R L falan değil abi. Roleplay ile başladı. Gülmeyin oğlum, roleplay ile başladı ya. I R L de yapıyordu da ana main content I R L değildi. Benim I R L'di mesela. Neyse bakalım. Ne zaman doğmuştur? Ne bileyim ya. Ben o Aka'yı hiç tanımıyormuşum onu. <laughs> AKAGREEN. on ikisi hatırlıyorum da. Oğulcan'ın gözleri yaşlı şu an. Düşün. Hafızanı ku- hafızan zayıf biliyorum ama düşün. Doğum gününü kutladık. Ne zaman kutladık? Ne zaman kutladık? Siktir et. doksan yediden doksan sekizden patlamayız. Ayı vurduk mu onu buluyor, buluyoruz zaten. Aa, chat bir spoiler ver amına koyayım. Bir, bir spoiler verin. Aklınızı kullanın ya. Aki'yle tanışmak için buluşma düzenlemek gerekiyor. <laughs> Eee, kafa kullanın lan. on iki Aralık doksan sekiz. Senin vereceğin spoiler'a sıçayım ya. on iki yazıyor herkes. Zaten hepsi on iki. E on iki dedim mi aralığa da tekabül ediyor. En sevdiği yemek nedir?
Abi ayı her şeyi yiyor. Kuru fasulye pilav dese hepsi ya. Ya sikeyim ben Aka'yı tanımıyorum artık. En sevdiği içecek. Hangi üniversite okumaktadır? Çok okuyor ya. Hangi bölümde okumaktadır? <laughs> Ağız ve diş sağlığı kesinlikle amına koyayım. <laughs> Tipe bak emine koyayım. Bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, kamu yönetimi. Şu ikisinden biri neye okuyordu lan bu? Yazılım mühendisliği değil, kamu yönetimiydi ya. Boş. Kamu yönetimi okur bu. Ne okuyacak? Yazılım mühendisliği nasıl okusun? Scripter'ım diye geçiyor. En sevdiği müzisyen kimdir? Arap Şükrü. Absürt şeyleri bilirsin. Aslen nerelidir? Oğlum Tra- bu doğma büyüme Trabzon mu ya? Bütün sülalesi Trabzon değil mi bunun? Erzurum muydu lan? Kastamonu mu ya? Trabzon ya. Bu kadar da değil. Akagrin'de önce hangi niki kullanıyordu? Oğlum Oğulcan bizim ekipte değil mi acaba ya? Ben böyle bir nick hatırlamıyorum. Ben bu hiçbirini hatırlamıyorum. Bilmiyorum bunda. A K sıfır bir'dir bu ya. Fatal bu ne ya? Böyle bir şey bilmiyorum. Tukan Güneş nasıl tanışmışlardır? <laughs> Bunu da bilemezdik, sıçtık. Bir restoranda karşılaşmışlardır. Samp serverında tanışmışlardır. Oğulcan Tukan Instagram'da hamsi emojisi atmıştır. Eğitmen verir Samp'ta. Hakagrin'i az da olsa biliyorsun. <laughs> Oğulcan'ı duymamış değilsin. Yoksa bu kadar doğru cevap vermem mümkün değil. Tabii bu testten sonra Akagrin'i daha çok tanıdığını düşünüyoruz. Aynı zamanda bu yayıncıyı takip edip daha çok göz gezdirmeni de tavsiye ediyoruz. Şimdi <laughs> ulan daha ne yapayım, herifin son attığım fotoğrafı benim evimde zaten. Bak Rane'de Kordi'de böyle olmadı. Oğulcan'la daha çok zaman geçirmem lazım. Oğulcan bana biraz daha ee, şey yapması gerekiyor ama bu soru yanlış. Bu I R L değil. Bu yanlış bu. Ne zaman doğmuştur? Burada ayıp ettik. Yani burada ayıp ettik. Yıl sonu olduğunu hatırlıyorum ama açıyorum chat'i. Aç aç. Aç zaten rezillik çıktı. Başka biri var mı burada çözmediğimiz? Kimdir? Yok herhalde. Testte miydi o?
Aa bu kimdir ya? Bu test değil ki, bu kimdir? Neyse. Hadi oyuna.